Cihan.
Sürpriz.
Ne güzel bir sürpriz, hoş geldin.
Aslında eve gidiyordum ama sonra içimden bir ses yaşayacakları niye erteliyorsun? Bas git Ayşe dedi, geldim.
İyi yaptın.
Misafirim mi var?
Evet, e, şey... E, e, Tuğrul, e, fakülteden arkadaşım, çok yakın arkadaşım. Cihan sevgilim. Tuğrul e, genetikçi aslında, bildiğim bilim adamı. Finlandiya'dan geldi. E, burada bir kongresi vardı, onun için geldi. O da yeni geldi zaten. Otursana Cihan, ben size çay koyayım.
Yok yok, ben gideyim siz için. Çayınızı.
Neden?
Neden mi?
Cihan oturur musun lütfen?
Güzel seçim, kolye güzelmiş. İşimden gelmeye kalk. Bir şey de söyleme.
Ne oldu? Gitti mi? İyi ki gitti. Zaten hiç tarzın değildi.
Bu nasıl bir tavır ya? Neden gülüyorsun? Çok mu komik?
Hiç kibar değildi. Bir iyi akşamlar bile demedi.
Sevgilimi eleştirme hakkını kim sana verdi pardon? Ayrıca bence haklı.
Haklı mı?
Evet, yani ben de olsam aynı şeyi yapardım.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Hayır yapmıyorum Tuğrul, gayet ciddiyim. Sen de gülmesen daha iyi olur.
Rezervasyon falan hepsi yalandı değil mi? Sana soruyorum.
Evet yalandı, planlı yaptım. Buraya ne maksatla geldiğimi anlamadın mı? Ben senin için döndüm.
Dur saçma sapan konuşma, sen kendinde misin? Nereden çıktı şimdi bu?
İki aydır her gün bana mail atıyorsun.
Bir sürü arkadaşıma mail atıyorum. Cevabım bu mu?
Onları da seni çok özledim, ne olur İstanbul'a dön diyor musun peki?
Bu ne cahilce bir soru ya. Evet sevdiğim arkadaşlarımsa diyorum. Biz beraber okuduk Tuğrul. Kendine gel rica ediyorum. Yanlış anlamana da sebep olduysam özür dilerim.
Yanlış anlamama.
Evet.
Gecenin bir vakti şu sevgili olacak herif gelmeseydi şu an senle biz yataktaydık.
Sen ne terbiyesiz bir adamsın ya. Sen kendinde misin? Söylediğin lafı kulağın işitiyor mu? Evimden hemen defolup gideceksin. Duydun mu? Ben yukarı çıkacağım ve indiğimde ne sana ait ne de eşyaların hiçbir şey görmek istemiyorum. Al kolyeni de. Evimden hemen defol.